Arkadaşlar yeni bir Bulgarca dersiyle karşınızdayız. Bu derste isimlerde cinsiyet konusunu göreceğiz. Bulgarca isimlerde. Ee, Bulgarca isimlerde niye cinsiyet var bundan bahsedelim önce. Ee, Türkçe'de cinsiyet yok isimlerde. Fakat hani özel isimlerde cinsiyet olabiliyor. Mesela Ahmet, Ali, Ayşe dediğimizde cinsiyetini anlayabiliyoruz bu özel ismin. Ee, Bulgarca'da ise bütün her şeyde cinsiyet var. Yani masa dersiniz, kalem dersiniz. Bunların her şeyinde bir cinsiyet var ve bunların bir genel kuralı var. Yani cinsiyetinin ne olduğunu genel kuraldan anlayabiliyoruz. Üç tane cinsiyetimiz var. Erkek cins sol kırmızıda yazılmış. Orta kırmızıda dişi cins yazılmış. Sağdaki kırmızı yazılı nötr cins yazıyor. Üç tane cinsiyetimiz var. Erkek cinsin kuralına bakalım. Sessiz harf yazıyor. Sessiz harfle bitiyor. Eğer bir kelimenin sonunda sessiz harf görürsek bu genellikle erkek cinstir diyeceğiz. E, altında bir de yeşille İ harfini görüyoruz. Bu da aylarda görülebiliyor. Yani Haziran ayında mesela Yuni, e, birazdan örnekte göreceğiz. İ harfiyle bitmesine rağmen erkek cins diyeceğiz. Sessiz harfle bitmesini bekliyorum normalde. Fakat bu İ harfiyle biten aylarda erkek cinstir diyeceğiz. Dişi cinse bakalım şimdi hangi harflerle bitiyormuş. A harfi var. Y var. Ee, bir de S T harfleri birleşimi, e, Ş T harfi var. Bir de Ş T harfleri birleşimi gibi. E, bu yeşille boyananlar çok nadir görülüyor. O yüzden e, S T, Ş T oradaki şeyler çok nadir göreceğiz. Genellikle A ve Y bitimli olacak dişi cins. Nötr cinse bakalım. Nötr cinsler O ile bitiyormuş. E ile bitiyormuş. İ ile bitebiliyor. Fakat gene bu yabancı kökenli sözcüklerde göreceğiz. Çok sık görmeyeceğiz. U ile bitebiliyor. Bu da yabancı kökenli sözcüklerde görülebilir. Bir de U ile bitiyor. Gene bu da yabancı kökenli sözcüklerde görülebilir. Yani genel olarak sessiz harf erkek cins, A, Y bitimi dişi cins, O, E bitimi de nötr cins diyebiliriz. Diğerleri e, istisna gibi düşünebiliriz. Erkek cins örneklere bakalım şimdi soldan. E, primer örnek demek. Burada hangi harfle bitmiş mesela bu kelime? R harfi Türkçe'de düşünürsek R harfiyle bitmiş. R harfi nedir? Sessiz harftir. Bu yüzden erkek cins diyeceğiz. Kon yazıyor ikinci örnekte. Kon N harfiyle bittiği için erkek cins diyeceğiz. Gene bir sessiz harf var. At demek. Avtobus var. E, avtobus otobüs demek. Ne var sonunda? S sesi veriyor. Sessiz harf. Bu yüzden erkek cins diyoruz. Uni. Bakın i ile bitmiş ama bu bir ay. Haziran demek. Ne demiştik? İ ile biten aylar erkek cinstir demiştik. O yüzden uni erkek cinstir. İngilizce biliyorsanız June, e, benzerlik var birazcık.
Ee, en altta da yeşille yazılmış erkek cinste bir istisna örneği var. Başta baba demek A ile bitmiş. Normalde A ile bitenler neydi? Dişi cinsti. Fakat baba erkek cins olmalı. O yüzden e, bu bir istisna. Dişi cins değil. E, dişi cins örneklerine bakalım şimdi ortadan. İlk örneğimiz vrata. E, kapı demek vrata. Ne ile bitmiş? A ile bitmiş. O yüzden dişi cins derim ben buna normalde. İkinci örneğimiz mayka. Mayka A ile bitmiş. Bu yüzden dişi cinstir derim. Anne demek. Staya. E, staya da Ya harfiyle bitmiş. Bu yüzden gene dişi cins derim ben buna. Oda demek. E, bir sonraki örneğimize bakalım. Pomoşt. Pomoşt. Yardım demek. Bu da yine e, neyle bitmiş? Şıtı harfiyle bitmiş. Bu şıtı ve st harfleriyle bitenler dişi cins olabiliyor demiştik. Nadir olsa da. E, şimdi bir istisna örneğimiz var. Yeşille yazılmış. Krıv. Krıv neyle bitiyor? V harfiyle bitiyor. Kan demek. V harfiyle bittiği için, yani sessiz harfle bittiği için ben buna erkek cins demem lazım. Fakat bu bir istisna. Dişi cins oluyor krıv. Kan kelimesi. Nötr cins bakalım şimdi. İlk örneğimiz e, jalazo. Jalazo demir demek. Burada ne ile bitmiş? O ile bitmiş. O yüzden nötr cins diyorum. Meso, meso et demek. Ne ile bitmiş? O ile bitmiş. Yine ben buna nötr cins diyorum. Mlako, mlako, mlako ne ile bitmiş? O ile bitmiş. Yine süt demek. E, nötr cins diyeceğim o ile bittiği için. Litse, litse, litse de o E ile bitmiş. O veya E ile bitiyordu nötr cins genellikle. Bu yüzden nötr cins diyorum. Yüz demek. Evet, bu ders bu kadar arkadaşlar. Bu cinsiyetler konusu önemli çünkü e, ileride sıfatları çekimleyeceğimiz zaman cinsiyete göre çekimleyeceğiz. Cinsiyete göre sonu değişecek sıfatın. E, yani ileride göreceğimiz konuları etkileyecek. Bu yüzden cinsiyetler önemli. Bu ders bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.